Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle Survival Games oynayacağız. Survival Games'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah güzel bir oyun olur. Şimdi hemen şuraya bir gideyim. O lag. Yeni klavye aldım ama oyun klavyesi değil, normal. Oyun klavyesi bozulmuştu. Oh, bulamadım oradaki chest, her neyse. Şimdi gidelim. 58 FPS iyi, tamam. Zaten bu texture pack'i de sizle paylaşmıştım. İndirirsiniz. İsteyen indirir, isteyen indirmez. Hop, o taş kılıç, tamam, güzel. Şu an durumumuz fazla iyi değil çünkü zırhım kötü biraz. Şunu da ikiye alırsak güzel olur. Girelim evin içine. Hop, şuradaki adamı da keselim. Evet, kestik. Güzel de oldu. Şimdi hemen şuradaki tier 2'yi alıp gideceğim. Çünkü o çok güzel. Tamam, bu sefer güzel şeyler çıktı tier 2'dan. Hem de bayağı. Evet, bunu da öldürdük. Ama adam yaktığı için maalesef eşyalarını alamadık. Tamam, güzel başladık oyuna. Keşke eşyalarını da alabilseydik adam. Bilerek yaktığını hiç sanmıyorum ve adam var. Bu arada Team SG'deyim. O adamlar team diye tahmin ediyorum. Teamler ama şeyleri kötü baya. Evet, yaktık. Teşekkür ederim. Hadi. Evet, öldürdük. Ben vuramadım. Evet, bu adamı da aldık. Tamam. İkili team'i kesti. Kesmeyi başardık. Şimdi ben hemen bir düzenek yapacağım. Çünkü böyle olmaz. Hemen taş kılıçları birleştirelim. Bunu birleştirelim. Adamda sanki demir chest plate var gibime geldi bana. Belki bir şey unutmuşumdur. Şurada var ama altın zırh gerekmiyor şu an. Dur lan, ha, demir pantolon nereye kayboldu dedim bir an. Şunları atalım. Şunları al. Şunları at, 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 at. Bunları yakacağım bu arada. Şunu al. Başka.
Başka yok. Şunları da birleştirelim. Diğerlerini yapmaya gerek yok. Her neyse. Şimdi gidelim bakalım. Ortada adam varsa alırız. İnşallah kimseyi ölmeyiz. Golden Apple'a ihtiyacım var. Şöyle. Tamam. Hemen okta yapacağım. Lan unutuyorum ikide bir oku yapmayı. 4 tane ok. Ay ne 4'ü? 18 mi? 12 18 anlamadım. Sanırım aynen 12. Çünkü üçlü yaptık yani. Yani tamam anladınız siz. Ben sıçtım yine. İnşallah team'le rastlamayız. Team SG'deyiz aslında. Team olmaları lazım değil. Team olabilirler ama hack falan kullanamazlar. Şimdi sadece Tier 2 yerlerine gideceğim. Fazla da aslında rotam var biraz ama tren rotasına gideceğim. O adam var sandım, yokmuş. Şu mantar güveci ye ya. Şunu al. Şu taş kılıcı da atabiliriz. Her neyse. Oyunun başlamasına 10 saniye kaldı beyler bu arada. Deathmatch'e. Pardon. Oyunun başlamasına dedim. O dur kasma. Şu adam zaten öldü bir kere. Team olalım abi seninle. Olabiliriz yani. Evet, zil çaldı, pardon. Adam gitti biri. Hop, ben de team olmak istemiyor. Bir adam da saklanıyor. Evet, bu da ok atıyor. Vurduk. Bir tane daha. Arkadan orada da adam var. Şöyle. Sen de gel be. Şu an. O hack lan.
Ben öldüm beyler. Ya abi ya. Her neyse arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.